Şehrimizin en eski mahallelerinden biri olan Sümer Mahallesi'ndeyiz. Nevşehir Belediyesi 2022 yılı yatırım programı çerçevesinde burada önemli çalışmalara imza attı. 33.850 metrekare sıcak asfalt çalışması yaparak mahallede ulaşım konforunu artıran belediye ekipleri ayrıca 13.713 metre yaya kaldırım imalatı gerçekleştirdi.
Abo çok süper. Çok süper oldu.
Çok da güzel oldu. Yollarımız da güzel oldu. Hizmeti de güzel yaptılar.
Mahallenin en önemli problemlerinden biri olan içme suyu altyapısı için de yaz aylarında burada yoğun bir çalışma yapıldı. 8663 metre uzunluğundaki içme suyu altyapısını yenileyen Nevşehir Belediyesi ayrıca ana yollarda yağmur suyu hatları da oluşturdu.
Çok güzel yani gerçekten şimdiye kadar yapılmayan altyapı ve üst yapı yani hizmetler oldu. Mehmet Savran Başkanımızdan Allah razı olsun. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Her şey Nevşehir için, Nevşehir her şeyin en güzeline layık.